Herkese selamlar. Oxygen Not Included'ın bilmem kaçıncı bölümüyle <laughs> sizinle birlikteyim. Hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Hemen söyleyeyim. Eğer izlemediyseniz serileri yukarıdaki kartlardan ve videonun sonundaki oynatma listesinden izleyebilirsiniz. Ayrıca videoyu beğeniyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın. Teşekkürler şimdiden. Şimdi biz geçen bölümde buraya bir enerji sistemi yapıyorduk. O enerji sistemini yapmaya devam edelim. Hızlıca oralar yapılsın. Ya bu çok az uzaklaştırıyor ya. Ben bu uzaklaştırmadan hiç memnun değilim. Şunları kapatalım abi. Oksijenimiz mükemmel durumda. Yiyeceklerimiz üretiliyor. Şurada da hatch işine giriyorduk. Bak onu unutmuşum bir önceki bölümde. Buranın yapımına devam edilsin. Hocam bu önemli. Sonra buraya bir bakım istasyonu koyalım. Daha sonrasından ise şu kopyala deyip bir tane bundan atalım. Yaratık besleyicimizden atalım. Abi depolarımız doluyor. Sıkıntı. Şuraya bir depo alanı daha mı yapsam acaba? Yapayım ya. Boş kaldıklarını bari onu toplasınlar. Ben şuraya açayım da buranın yükü bir an önce üstümden düşsün benim ya. Yorumlarda bu arada atmo takımı yapmamı önermiş. Metehan benim canım bölümü kaçırmıyor, Allah razı olsun. Bu kumdan nefret ediyorum abi. Kumu bu oyundan silmek için mod falan kurabilirim yani. Ya da düşmesini engellemek için var ya. Zaten ileride şey yapacağım ya. Steam'den oyunu tekrar alıp modlu oynayacağım. Rimworld de çok oynamak istiyorum. Bakalım. Rimworld de çok seviyorum. Çok güzel bir oyun. Beyefendi şunu da yapalım. Kapılarımızı koyalım. Buraya bir depo alanı daha yapıyorum. Şöyle. Ya bunların kapasitesini arttırabilsek keşke. Yani şu oyunu araştırmayla alakalı birçok güzel şey getirebilir. Neden getirmiyor bu insanlar anlamıyorum gerçekten. Şu hatch'i niye çıkartmıyorsun abi sen buradan? Şu ayarlarını kopyala. Buraya da uygula. Tamam. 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 Hocam iniyor muyuz aşağı? Şunu bir süpür ama bunu da aşağı seninle birlikte götürme. Ha ben dün şunu deneyecektim. Ne oldu hocam bu? Çalışmıyor mu? Bu arada atma takım giysilerimiz var abi. Kaç tane var atma takımımız bizim şu anda? Atma takım 4 birim var. Hocam beyefendi en fazla bunlardan koyar. Abi bunlar zaten atma takım yaptıysam ihtiyacım olmayacak ki. Yıkın abi bunları. Bunları <laughs> teslim edeceksin şimdi sen. Edemeyeceksin. Üzerinde kaldı o senin. Ne olacak? Hocam beyefendi buraya bunu yapalım. Ama şunu da yıkın. Yık lan bunu da. Nereye gittin sen ya? Süpürmedin süpürmedin. Şimdi mi süpürmeye gittin? Ya gerçekten money. Money midir? Ne lan senin ismin? Ne oldu? Verecek bir yer bulamadın mı? Okey, bunlar şimdi çıkıyorlar. Onu engellemem lazım. Seri. Ya birazcık mikroplarını versinler, bir şey olmaz. Böyle. Abi şunu getirdikleri o kadar güzel olmuş ki bak gösteriyor ya böyle. Bayıldım ya. 2, 3, 4 tane vardı değil mi? Aynen. Havalandırma borumuz. Oksijen buraya da girsin. Beyefendi şunun önceliğini 9 yapalım abi. Oğlum nereye gidiyorsun sen ya? Berbat. Tabi berbat. Çıkmayacaksın gerizekalı. Bak burada bir şey koyduk. Önce onu yapın. Adam baga mı soktum lan ben? Nereye gidiyorsun lan? Tamam şunu da devre dışı bıraksınlar. Onu da devre dışı bırakalım artık. Okey. Aa bunlar bir de elektrik istiyor. Vay. Geliştiysem tam gelişirim. Her şeyi isterim diyorsun yani. İste be abi iste. Canın sağ olsun senin. Takımı teslim et. Takımı teslim et. Takımı teslim et. Takımı teslim et. Artık bunlar daha garanti şeyler oldu yani şu an bizim için. Kömür durumumuz normale dönmeye başlamış. Çok iyi. Kopya gelmiş. Artık yemek üretimini de yaptığımız için kopya alabilirim bir tane daha. Abi şunu alacağım. 400 kilo bakır. Kazınması iyi olan birisine ihtiyacım var benim. Çünkü artık Kazma iyi olması lazım yani. Şuraya takımları bir şey yapın. Dolduruyorsun değil mi kral? Tamam. Şunu devre dışı bırakın abi. Şimdi ben buraya hala bakmadım. Ne oldu bilmiyorum. Ha bu olmuyor. Okey. Şey olmuyor abi. Diyor ki ben temiz su isterim kardeşim. Ben pis suyla yapamam diyor. Tamam yapma. Okey. Yapma abi. Paşa gönlüm bilir. Ne diyeyim yani. Bize temiz suyu üretiriz. Bir süre daha buranın eline bakacağız abi. Bana tedariğe bir tane özel adam lazım. Bu iki kahveye çekiyor değil mi? Bu duvarın içinden geçiyor mu? Geçiyor. Abi sistemimizi yenileme vakti geldi. İki kahveye geçiyorum. Şöyle geçiyorsun. Şurayı yık. Bunlara bir girdi ver şuradan. Bunlar her ihtimale karşı kaldırmıyorum ki dursun. Kral buradan devam ediyorsun böyle. Tamam mı? Buraya kadar geldin. Şurası bu şekilde takılabilir. Burayı daha sonrasından şey yaparız. Şu ufalayıcıyı da biz gene şuraya koyalım da lazım olduğunda ufalattırırız. Bak, elektrik kablo bitti. Buna mecburen şöyle yapacağız. Hızlıca her yere yenilesinler. İnşaat kazıyı da verelim. Artık herkes iyi kazabilsin ya. Kötü kazan olmasın. Aşçılık. Abi sen bak aşçılığın var ya, sen doktorluk yapamıyor musun? Oo. Sen inşaat al abi. Kazma al. Tamam mı? Senin biraz şeyin sıkıntı. Siz tamam bunlar dursun. Bunların moralleri biraz problemli. Plastiği bulmamız lazım artık. Yalnız fazla kişi olmak çok güzel bir şey abi. Kalorimiz kaç? 49.000 kalorimiz var. Bir kolonisti daha kaldırırız. Rahat kaldırırız hem de var ya. Biri giymiş gitmiş. Nereye gittin lan? Neredesin hocam? O ne lan? Sen niye o kadar kayıyorsun lan bundan? O kadar yavaş kayıyorsun. Aa, bu bundan niye bu kadar yavaş kayıyor ya? Takımdan dolayı mı? <laughs> Boşu boşuna mı yaptırıyoruz yani bu iptal edeni? Bir dakika, bunu iptal et bir. Olmadı buraya şey bulacağız. Plastik bulup şu vakumlar var ya, onlarla kayacaklar. Masaj masası endüstriyel makine yok diyor. Dekor ögesi. Tamam, masaj masası yapayım ben bunlara bir tane masaj yeri. O yatak olaylarını başka bir yere yapacağız. Bir yerleri bir yerlere taşımam falan lazım. Bakalım. Şöyle iki tane şey koyuyorsun, tamam mı? Sonra buraya bir masaj masası koyuyoruz abi. Şöyle şunu yapma be. Şöyle bir tane masaj masası. Sonra bir de yatak koyalım abi buraya. Boş gelen falan olursa burada uyusun bari. Şu iki tane de yatak koy abi şuralara. Evet evet. Mantıklı. Şunlara da bir dost filizek bir tanesine. Bir tanesine de şuraya tohum ek. Bakır. Bakır yapılsın abi. 100 tane bakır işlensin buraya. 100 tane yapamıyoruz. Sürekli işle o zaman ben sana dur derim ya. Şimdi yemeği de var ya, sadece şu şeye verelim. Mima yapsın yemeği sadece. Pişirme. Mima sadece sen yemek yapıyorsun abi, tamam mı? Adaçayı hiç gelmiş abi. Adaçayı hiç'i pişirip yiyin. Şuraya bir tane yumurta kıracağı koyayım ben hatta size. Al abi şunu şuraya koy. Bunu pişirtelim. Yeşil bir şey. Bunun şeysi mi lan? Okey. Onu yukarı atacak bak şimdi. Yukarı mı atacaksın? Yukarı atsana lan onu. Hocam niye yukarı atmıyorsunuz bunu? Şu adamı bir götürün lan. Adam öyle kaldı. Somurtkan bak, morali bozuldu çocuğun. Abi yumurta kırıcıya adaçayı hiçinki sürekli koyun. Çıkmasın o. Sevmiyorum ben onu. Okey, yavaştan da şey dövülsün. Atma takımlarımız çalışıyor. Güzel. Buranın şeysini durdurmuş. Ne kadar kaldı abi senin şeyine? Döngüne? 8.4 dönüş. 8 dönüş sonra doğalgaz gayzeri çalışacak. Bu iyi. Kral sen bir gelsene ya. Sen şuraya gitsene. Ben merak ettim. Burada gidişiniz mi yavaşlıyor sizin? Oo, çıkışta yavaşlık var.
Çıkış çok yavaş. Çıkış çok yavaş. Bunu kıralım abi. Şuraya kadar kırın lan. Ha. <laughs> Düşersiniz düşersiniz. Onu kırın. Orada problem oluyor. Çünkü çok büyük bir ihtimalle kıyafetten dolayı tırmanamıyorlar falan. İletken kablolarımız nasıl? Durum ne? Ya ben şu şeyi atmak istiyorum aslında. Güç trafosu. Büyük tarafa bir vana olarak iş görmesi için bataryalara bağlayın. Bataryalara bağlayın. Galiba bunu bağladığımızda çıkışı da bundan ve yapmak zorundayız. Bunu şeyle bağlayalım. 20.000'le bağlayalım. Şöyle. Bu çıkışını da şöyle yapalım. Aynen. 1000 watt'tan fazla güç çekmesini ve aşırı yükleme hasarı yaşamasını önlemek için büyük tarafa bir vana olarak iş görmesi için bataryalar bağlayın. Büyük taraf bu taraf doğru bağlamışım vallahi, farkında bile değil. Bu aşırı yüklenmeyi önlüyor öyle mi? Kopya gelmiş, bir şablon seç. Üçüncü aşama beceri ile başlar. Yaratık ağılı. Hayvancılık -3, kazı azaltıldı. Abi kazmamak burada süper duper hard. Neden bu az yani? Pişirme -2, mutfak üstlük kamışı 17.000 tane üstlük kamışım var zaten. O nasıl oluyor bilmiyorum. Daha o zaman 17.000 tane değil, 17 tane mi ya? Niye öyle gösteriyor? Kaloriyi alıyorum abi. Benim bir şekilde şuraya bir yere, hatta şuraya, buraya girmem lazım bir noktada. Hatta şu anda gireceğim buraya. Neden gireceğim onu söyleyeyim. Aga bana şurayı kazın. Alın, ben size buraya şey de indireceğim. Şu suyu işleyeceğim abi. Tamam mı? Bak şurada da su var bir. Geyser var. Şurada tuzlu su falan var. Bunları işleyeceğim. Burası benim su işleme merkezim olacak. Yosun 7 ton kalmış. Bir taraftan da burası insin abi aşağı doğru. Burası kalmasın böyle. Burayı indirelim aşağıya. Hocam Abzilite kadar insin burası. Boş durmasın adamlar. Şurayı inmeyin ya. Şurayı ya in ya. Öldürürüz onları, pufçukları. Sevmiyorum o pufçukları ben. Buradan da şunu da buradan başlama. Burayı da indir. Kazın abi burayı böyle. Hem de aynı zamanda şeyde yaklaşmış oluruz petrole. Petrol aşağıda oluyor diye biliyordum. Umarım doğru biliyorumdur. Hem de buradan yosunumuz çıksın. Şuradaki buraya da var ya. Mikrop durumu ne? Abi bunu yapın ya. Eğer oynuyorsanız gerçekten. Şu var ya, hayat kurtarıyor bak. Gerçek diyorum. İçeriye gram şey girmiyor. Çiçek kokusu var burada. Nereden geliyor lan bu çiçek kokusu? Neyse o gider. Ha şuradan mı geliyor? Dost filizi. Ya dost filizi sök abi şunu ya. Sök. Allah'ım bir de çiçek kokusu gibi bir mikrop eklenmiş. Ben bunu eskiden bilmiyordum. Yeni eklenmiş yani bu. Kaç çekiyorsunuz lan siz? 240 mı çekiyorsun? Vazgeçtim abi, bağlamayalım. <laughs> Şimdilik dursun. Ögesin dekorunu alalım yeter. Alamıyoruz onu da şuraya yapmadıkları için. Yapın abi şurayı. Ne oluyor lan bu adama? Işıltı çizgileri. Atletik artı 8 olduğu için mi? Adamın yemin ediyorum kafası güzel şu anda. Bak bak bak. Ha, adam kafayı yedi. Işık çizgisi falan. Çiçek çektiği için mi? Kanka bu çiçeği çektirek ya. <laughs> Güzelmiş bu, hoşuma gitti. Oğlum bak bak bak. Aa deli yemin ediyorum. Bak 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 hareketlere bak.
Ulan adam çıldırdı. Burada bayağı bir su birikintisi oluyor şu anda. Olsun. Aa bu ne? Obsidyen. Petrole yaklaştık. Var mı abi yakında petrol? Yok, henüz göremiyoruz. Volkanik kaya diyor. Volkanik kaya, obsidyen. Bunların arkasından bir şey mi çıkıyor? Cam bileşenidir. Kırılgan ve organ. Hocam obsidyen kırılgan falan değil. Biz Minecraft'tan obsidyeni gayet iyi biliyoruz. Biz yemeyin yani. Şurada da yosun. Ya tamam, oksijen üretimi yok ama şu anda yosunla idare ediyoruz. Demek ki ben eskiden çok takıntı yapardım böyle. Abi hemen şu oksijen üreteyim falan diye gerek yokmuş yani. Onu fark ettim. Yosunla da gayet güzel idare ediliyormuş. Bunda ne var? Arama, incele. Aa bu ne lan? Morp. Morp. Sen ne üretiyorsun morp? Morp çok yönlü bir leşçildir. Çoğu bitki ve hayvan türünden ölü maddeyi parçalayabilir ve tüketebilir. İç kıkırdak yapılarını çevrelemek için çıkardığı kalın balçık yüzünden insanlara ciddi bir hastalık riski oluşturur. Tek bir çay kaşığı morp balçığı muhtemelen yırtıcıları engellemek, yiyeceğini sıvılaştırmak için çalışan bir katrilyona kadar bakteri içerebilir. Bildiğin virüs. Covid lan bu. Covid oğlum bu işte. Covid, aa, bu canlı Covid. <laughs> Yani şu anda hiç bakterisi yoktur bunun. Var bak. Adam klorun içine bile bakteri yayabiliyor. Oha. Harbi oha yani. Aha, aha kayganbaz. Aha ham petrol. Yes, petrolü sonunda görebildik. Sonunda petrolü görebildik. Abi şurada da paçu üretimi yapsak güzel olur. Paçu üretimini biraz tutorial'lara falan bakayım da paçu nasıl üretiliyor <laughs> bilmiyorum yani. 4 dönüş sonra patlayacak adam. Elektriğimiz gitti. Tekrar geri geldi. Kömürümüz mü sıkıntı? Yok, kömür de sıkıntı değil. Biz hiç şey yapmıyoruz ha. Kompost yapmıyoruz hiç. Bir kopya almanın vakti gelmiş ama işler biraz aksıyor gibime geldi. İşleri aksatmayın arkadaşlar lütfen. Vallahi iyi laf. Kızarmış mantar, bir temizleme, yaratıcılık kazı, bilim azaltıldı, mikrop direnci de atletik azaltıldı. Bunu asla almam. Hayvancılık az, inşaat görevi yapamaz. Ne işe yararsın o zaman? Çok kötü karakterler geliyor abi. Onları alsam hiçbir işime yaramaz yani. İşimi görecek bir karakter almam lazım ki. Usta o şey gelmemiş. Kazıcı. Niye gelmedi o? Robo kazıcı. Gelmiş gösteriyor aslında. Taşıma. Ha, robo kazıcı. Bak bunu var ya. Bir deneyeyim ben bir dur. Şunu izleyeceğim bir. Merak ediyorum. Alıp götürecekler mi bunu? Yok, götürmüyorlar. Çünkü buradan şey seçili değil, değil mi? Taş hatching. Şimdi götürecekler. Sabahtan beri bu adamlar böyle duruyor ya. Abi yazık, üzüldüm şu anda. Hakikaten yazık yani. Tamam, alacaklar sizi. Yarın alırlar. Büyük güç trafosu. Ha varmış zaten. Okey, onu büyük güç trafosuyla değiştirelim ya. İşlenmiş obje istiyor bu. Hocam şunu yapmıyor musunuz? Bunun önceliğini biraz arttıralım da bunu yapsınlar. Artık bize bunlar lazım olmaya başladı. Yazık ya şunlara. Sabahtan beri böyle duruyorlar. Heh tamam. Şükürler olsun. Sert kazıyla başlıyor. Güç güç. Belirli aralıklarla uykuya dalar. Belirli aralıklarla uykuya dalıyor. Tarım güç. Tamam, şunu alacağım ya. Alacağım artık, yapacağım bir şey yok yani. Çünkü kopya lazım şu anda arkadaşlar yani. Bir tane yemek masası atın bu adama.
Hocam sana ne oldu ya? Bu adam bir yavaşladı yemin ediyorum. Aha dur, çalışacak. Bir güç mü yok? Şimdi oldu mu şimdi senin bu yaptığın? La gücü bağlamamışız hakikaten. Kablo bağlayacağız mı? Tamam şunu bağlayın. Bağlayın, çalıştığını bir göreyim ya. Abi sen çıkma ya. Bunu buradan engelleyebiliyor mu ya? Kim ya bu? Katalin neyse böyle böyle gelişecek. Adam <laughs> konuşamıyor. Konuşamıyor. Seni yerim seni. Paytak paytak böyle hareketlere bak. <laughs> Gerizekalı. Öyle bir konuşuş mu var abi? Şu bir kazsın şuraya. Ben bütün işimi gücümü bıraktım. Şunun kazmasını bekliyorum ya. Aa kazıyor. Kral sen çok yavaş kazıyorsun ya. Tamam. Ben görmek için yaptım sadece. Kırın şunu. Kırın abi onu. Çok yavaş kazıyorsun. Hiç gerek yok. Hiç gerek yok yani. Usta şunu bir öldürün. Seri. Öyle abi. Öldür lan. Ha öldürdü. Abi şunu da öldürün. Neden öldürttürüyorum bunları? Abi bak benim şurada kapım yok. İçeri girer mirer. Bu adamlar barçık üretiyor. O yüzden sıkıntıya girmek istemiyorum yani. Öldür abi. Vur vur vur. Ağzının üstüne vur ha. Et olsun. Bir işe yarar en azından ya. Burası bayağı uzun bir alan oldu. Atma takımları şuraya bir taşsam diye düşünüyorum şu anda. <laughs> Güç trafosu yapacaktık biz. Gelmiş aga. Şunu bir yıkın. Hocam şu şekil. Bu biraz küçükmüş ama büyükmüş diğerine göre. Şunu acil yapmanızı istiyorum. Strese girin biraz. Çok rahat takılıyorsunuz. Niye kimse bunu... Oğlum ciddiye alsana lan beni. Abi kimse beni ciddiye almıyor şu anda. Aa. Ha, okey tamam. Yapılıyor. Bir tık moralim bozuldu ya. Kimse ciddiye almayınca sinirim bozuldu bir tık. Hocam bir de şunu kırabilirsek bak burada fazlalık var. Şuranın yapılması lazım artık. Şu an sadece beklediğim şey bu. O işaret ne usta? Yorgun. <laughs> Ne oldu lan, ilk günden yoruldun mu? Eşek. Bir tane daha atma takım ekleyebiliyor muyum usta? Ekleyebiliyorum. Bir tane istiyorum. Bir tane de atma takım yapın. Kablolar çok güzel falan değil mi diyor galiba. Atma takım geldi abi. Bir tane daha ekliyoruz hocam bundan. Ya usta bak şu kablolar güzel aslında, tamam mı? Ama bunlar ya geçmiyor hiçbir yerden, anladın mı? Problem o. Sıkıntıyı o başlatıyor zaten yani. Bak şu bunlar da geçmiyor. Ve bir noktada da bizim bunları kullanmamız gerekiyor. Bak bir de eksi 25 dekor veriyor abi. Öyle de bir şeysi var yani. Sıkıntı ya o kablo işi. Yani kablo en azından 4 KV'lik bir tane kablo ekleselermiş güzel olurmuş yani. Bak dekorun içinden geçiyor bu bak. Bak. <laughs> Burada dekor diye bir şey yok. Yok yani. Bence o olay kötü olmuş. Aa bu çalışmaya başladı. Hocam bu çalışmaya başladı. Dur. O çalışmaya başladıysa ne yapıyoruz biliyor musun? Tamam mı? Şimdi şurayı yıkıyorsunuz da. Buraya gitmeyecek bu. Bu artık buraya gelecek. Şu neyle çekiliyor? Normal bakırla mı çekiliyor bu? Usta siz buranın elektriğini bundan çekin ya. Vallahi. Bak, aynen öyle. Siz buranın elektriğini bundan çekin. Buraya çekemezsiniz ama. Buranın elektriğini bundan çekin. En azından şunun elektriğini bundan çekin. Ondan sonra da bunu yıkın abi. Buraya da bir tane 20 kV'ydi değil mi bu? Heh, yüksek watt birleşme levhası attım bir tane de şuraya. Sonraki durağanlık. 58 dönüş çalışacak abi bu. Çalışa bak. Bugün şunu bir yıkılsana ya. Onu bir yıksınlar abi. Onun içinden ne çıkacak ben merak ediyorum yani. Bakıyorum abi.
Ha, direkt buraya salındı. Okey. Aga şimdi onu tekrar yapalım. <laughs> Şimdi benim bunun içinden ne çıkacağını görmem için yani zaten oraya kadar şey olmuş ya. Şurayı yıksan yeter bana. Şuraya kadar yık. Şuradan giriş verelim. Şuradan da şey olsun. Aynı zamanda depolayalım ki deponun içinde dursun. Bayağı zor yapılıyor. Yaptınız mı? Aga buraya şunu da yapalım da biz. Ve şunlar daha da öncelikli olsun. Buraya geçiş bayağı bir sıkıntılı olsun yani. <laughs> Senin inşaatın yok yok. Sen niye geliyorsun kadın? Abi şurayı da kazın bu arada. Kazın buraları. Kazın da buranın alanı bir genişlesin. İçine daha çok bassın yani. Ne oldu sana? Süper odaklanmış. <laughs> Abi triplere bak ya. Bunlar ne ya? Bunları ilk defa görüyorum ben. Doktorluk görevini yapamaz. Mikrop treni, tarım, kazı. Ver usta bir tane daha. 9 tane duplikantımız oldu. Hayırlı uğurlu olsun demek <laughs> istiyorum. Başka da hiçbir şey demiyorum abi. Daha da alacağım yani. Yeterli şeyim var çünkü yani. Neden almayayım ki? Yiyeceğim yeterli. Ne bileyim suyum var. Artık almazsam işlerim sarkmaya başlar. Çünkü artık benim için hız önemli. Birilerinin kopması, sürekli koşması lazım. Şuraya takımı teslim edin abi. Umarım şuranın o olayını düzgün yapmışsındır. Bak ne diyor? Filtrelemek için seçilen gaz dışındaki tüm gazlar binanın çıkış borusundan çıkar. Ben de filtrelemeden çıkarttım zaten doğalgazı. Ne olur ne olmaz diye. Okey, geldiniz, yapıyor musunuz usta artık? Hidrojen karıştıysa burası da karışsın anasını satayım. Vallahi bak ben böyle daha çok içim rahat edecek. Şöyle yeterli böyle. Şuradaki suya oynayacağım ya. Şuradaki suyu da yapalım da. Buradaki suyu bir alalım abi biz. Buradaki su benim başıma bela olacak yoksa. Buradaki suyu alacağım yeter. Sıvı pompası. Sıvı pompası. Ustam çıkışını şuradan verebilirsin. Nereye verirsin çıkışını? Şuraya vereyim ya. Tuvaletlerde kullanılsın o. Kömürümüz 5 ton. Kömür oranımız iyi gidiyor açıkçası. Kötü değil. Yani kömürsüz kalmıyoruz şu anda hiç. Orası iyi. Yosunumuz 6 ton var. Elektrik enerjisini bulduktan sonra ve suyu arttıktan sonra yosun damıtma işlerini yaparız. Problem değil. Hiç problem değil yani de. O yüzden sıkıntı yok. Isı durumumuz gayet iyi bence. Bence gayet iyi ya. Şuranın ısısı biraz yüksek. 35 derecede. O da şuradan dolayı abi. Şuranın ısısına baksana ya. Burası yanıyor. Yanıyor usta burası. Kaç derece lan burası? 1000 derece. 1000. Oha. Atma takımlar dayanacak mı lan buraya? Vallahi inşallah dayanır. Neyse suyu basmaya başladık en azından buraya. Su buraya geliyor. Buradaki sudan yakın zamanda kurtuluruz abi. Abi iki tane oksijen yayıcıyla base'in için mükemmel durumda yani. <laughs> İnanılmaz. Fazla hatch'ler var abi. Fazla hatch'leri de bir şekilde bak burada yok, burada yok. Kaç burası şu anda? Şuraya bir tane daha alabilir misiniz lan acaba? Buranın sonuçta 96 kare kocaman yer burası. Şunları öldürün ama yani. Saldır. Saldır. Et olsun bunlar. O da bana saldırıyor.
Sıkışık diyor musun? Okey ya, sıkışıklığından bir sıkıntı olmuyor galiba. Sıkışık olunca ne oluyor? Üreme hızı eksi 100. Tamam bak burayı var ya, <laughs> burayı 10 tane koyun abi, tamam mı? Burası denemelik bir yer olsun. Şu iki taraf normal dursun da. Keşke öldürmeden önce yapsaydın değil mi? <laughs> Adamları öldürdükten sonra yapıyorum bunu da. Ne geldi abi? Oo, alsak mı ki ya? Ya yiyeceğim çok abi. Alıyorum ya. Bir kopya daha aldım. Aldım usta. Şuraya gazın abi. Burayı şöyle açıyorsunuz. Şurayı da tabii ki. İki tane daha yatak sığar buraya. O adam nerede yatıyor? Yerde yatıyor değil mi o adam? Sırtı ağrısı diyor. Al işte. Bir dakika şimdi buranın büyük bir ihtimalle şeysi gitti, evet. 75 kare 60 kare olmalı diyor. O zaman şöyle yapıyoruz. Şuradan bölüp şunları yıkıyoruz abi. Tamam mı? Bunları biraz öncelikli yapalım. Sabaha kalmasın onlar. Buraya koyuyorsunuz o yatakları da. Kalan yatakları da. Sonra buraya birkaç tane daha bir şeyler ekleyelim de adamlar şeye girmesinler. Köşe pervazı koyalım. <laughs> Süslüyorum abi, ne yapayım? Adamlar tribe girmesin diye. Boş tuval koyalım şuraya. Boş tuvalete gerek yok ya. Biz bu kadar adama zor yaparız o özel odaları da. Yapacağız artık, yapacak bir şey yok. Bir alan oluşturup komple orayı yaşam alanı yapacağız böyle. Alçı lefa diyor lan. Yapsanıza lan şundan. Neymiş acaba bu? Usta ne yaptınız? Burası okey midir? Sadece şurası mı kaldı? Okey. Kanka etkinleştir bunu. Okey oldu abi. Tamam. Şimdi burası çalışacak mı abi? Bu da kirli su üretiyor değil mi? Bak o zaman şöyle bir sistem yapıyoruz buraya. Bilemedim. Şimdi yapmak istediğim şeyi söyleyeyim. Kirli suyu dönüştüreceğim. Ama onu burada mı yapsam? Bu alanı farklı bir şekilde kullanır mıyım diye düşünüyorum. Isıyı da çok yaklaştırmak istemiyorum. Bayağı ısınan bir alet çünkü. Belli ki. Evet. Bayağı bir ısınıyor. Yani şuraya mı kursam o sistemi direkt acaba? Evet ya, o sistemi direkt buraya kuralım. Yani diğer türlü olabilir de ne bileyim pek içime sinmedi. O yüzden böyle kuruyorum buraya bu sistemi. Ki yeterli bir alan bence. Şunu hemen yapın abi. Usta o zaman sen şuraya da bundan yap. 4 tane şöyle bir kare at buraya. Buraya da bunlardan koy. Ama altından koy. Sonra buranın havalandırmasını da girişlerini yapalım. Şuradan girişlerini yapalım. Ne çıkarıyorsun sen? Sistemi oraya kuruyoruz. Ve şuraların seri yapılması lazım şu anda. Gaz borularının çıkışlarını ayarlayalım. Bakın şimdi direkt şuradan şurada birleşiyorsunuz usta, tamam mı? Burada bir birleşim. <laughs> Sonra buradan bir ayrım. Ama önce şunu yapın da o oraya pompalasın. Sonra buraya işlemeden, nerede o? İşlemede değil lan o. Doğalgaz jeneratörü. Heh. 1, 2, 2 tane koyuyorsunuz. 2 tane bizi yeter de artar yani. Bak şu kaç üretiyor? 600 üretiyor. 600 bile haliyle bize yetip artıyorsa o hayli hayli yeter artar yani. Evet, bataryayı buraya asıp buraya bir trafo atıp hem yukarıya hem aşağıya besleyelim abi. Mantıklı. Şuraya 1, 2, 3, 4 tane akıllı batarya. Kardeşim ondan sonra otomasyon kablosu. Bunlara birer otomasyon kablosu. Böyle. Aynen. Güzel güzel, bunlar doldu bak. Şey neydi? Bak şurada bir tane istasyon vardı. Nerede o istasyon? Güç istasyonu. Neymiş bu? Okey, buraya bir tane de bundan ekleyeceğiz. Değil mi? Yok, Şu şekilde olacak. Bu şekilde mi olması lazım? Evet, bu şekilde olması lazım. Buraya yüksek watt iletken kablo istiyorum. Kaç istiyor lan? Oha, 100 istiyor. Yok daha neler. Yok artık. Kaç kW taşıyordu bu? 20 kW. Yeter de artar abi bana. Geçiş yapamıyor mu bunlar? O zaman şöyle yapacağız. Geçişi şuradan yapsın bu. Geçişi oradan yapmasın abi. Geçişi şuradan yapsın. Daha mantıklı. Nerede o? Şuradan yapabilir geçişi. Şöyle. Gene o saçma sistemi kuracağız ama yapacak bir şey yok arkadaşlar yani. Şu şekilde. Aa lan burası ne kadar güzel olmuş. Oha. Vallahi güzel olmuş ha. Beğendim. Kopya mı geldi? 10 tarımı var. İnşaatı yok. İnşaatı yok. Mikrop direnci az. Mutfak tehdidi. Makineleri fazla. Bu iyi gibi. Bunu alalım abi. Bir kopya daha aldık. Sonumuz ayrı olsun. Ne diyeyim. 11 kopya olduk abi şu anda. İnanılmaz ama gerçekten 11 kopya olduk. Lan ne kadar verimli bir bölüm oldu. Kömürümüz 4 ton. Yosunumuz bitmiş. Yosunumuz bitmiş usta. Ustam yosunumuz bitmiş ustam. Ustam deme ustam. Yosun damıtıcı. Kirli su mu istiyorsun? Agam sen <laughs> benim dilimden konuştun ya. Gel buraya. Gel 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 gel. Gel sen gel. Agalar buraya şunu yapıyorsunuz. Tamam mı? Bir de güç kablosu çekiyorsunuz. Ama o güç kablosunu şuradan çekiyorsunuz. Ya da şuradan çekin daha yakın. Evet şuradan çekin. Çok, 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 çok daha yakın. Buradan çekiyorsunuz güç kablosunu da. Şöyle gelsin. Ondan sonra şuraya bir tane yosun şeysi yapıyorsunuz. Tamam mı? Ondan sonra şuraya bir tane de sıvı pompası koyuyorsunuz abi. Okey bro. Yalnız bu sıvı pompasına bir tane filtre koyalım da. Sıvı filtresi koyalım şuraya. Sıkıntı yaşamamak adına. Sıvı borusunu şuradan şöyle çıksın bu. Bu gene olduğu yerden dökülsün. Sonra buradan da bu çıksın. Bu da buralara girecek zaten. Bu da şöyle gelsin. Buradan girsin bunlara. Okey bu. Sistem bu. Sistem bu. Sistem gün ilerlesin de. Elektrik işi ne oldu peki? Bunlar da buradan elektrik girsin. Aynen. Sistemimiz budur usta. Bunlar tabi elektrik çıkışımız falan yok diyor. Var kardeşim, var elektrik çıkışınız. Sadece bizim tembellerin çalışmasına ihtiyacınız var sizin. Lan şuraya şundan bir tane daha mı yapsak acaba? Yapalım abi. Depolamışken depolayalım depolayabildiğimiz kadar. Oh, burası yine cümbüş. Aga şuna bir öncelik verin ya. Önceliğimiz şu olsun bir. Okey, yosun işini kısa bir şekilde çözdüm. Bu etraftaki bütün yosunları kazdırıyorum abi şu anda. Yosun işimiz sıkıntıya girmesin diye. Şuraya kazdırdım, yetti, 12 ton çıktı zaten. O arada da şurayı kuralım. Burası bitsin artık. Adamlar da şey yazmış ya şuraya. Oksijen yayıcılar verimsizdir. Fakat bir koruyu nefes aldırtmaya yetecek kadar oksijen verebilir. Abi ben komple öyle ya takılıyorum yani. <laughs> Evet abi çok az kaldı, bitmek üzere. Duplicant geldi abi. Dekor, yiyecek, atletik güç kazısı var. Dekor azaltırdı. Bilimi var abi 8. Yiyecek bonusu arttırıldı diyor. Abi şunu alabilirim. Şunu alacağım ya. Aşırı beceriyle başlar. Kazısı çok iyi ama uyumak için ışık gerektirir. Yok abi onunla uğraşamam. Şunu ver. Yerde mi yatacaksın sen? Ada. Evet, ada yerde yattı abi. Klasik. Abi yatak işleri iyice sıkıntıya girdi. 12 tane kopyamız var ya. Şuralarda tabi elektrik gitti haliyle. Buralara elektrik verilsin abi. Öncelik ama şurayı bir yaparsanız lütfen. Boru tıkandı diyor. Lan bir dakika. Bir dakika. Abi usta ben yanlış anlamışım ya. Şaka yapıyor olmalısın. <laughs> Aga bunlar bak gene borudan gittim. Çıkış boruları Sıkıntıymış. Olur, arada olur. Arada olur. Ya arkadaşlar yani 2 saat 13 dakikadır oynuyorum. Ben de yapayım bir yanlış. Aa siz de <laughs> sökün abi şunları. <laughs> Abi. Sök baba sök. Sök usta sök. Ver şunlara çıkış borusunu şuradan. 3 tane verelim de ne olur ne olmaz ya, takılmasın bu sonra. Bunlara bir öncelik vereyim de yapsınlar. Adamlar doğalgaza geçmiş direkt. Önce burayı bir yapın ya. Şimdi bir de bir şey söyleyeceğim bu arada. Ben biraz yani dediğim gibi ortalama şu an 2 saat 14 dakikadır falan bu oyunu oynuyorum. Bazı yerleri atlıyorum, gereksiz gördüğüm yerleri. Eğer tam olarak bir gameplay istiyorsanız bunu bana yazarsanız sevinirim. Ben de ona göre video üretirim. Yani açıkçası bana o şekilde daha kolay olur ama sizin nasıl seveceğinize bağlı. Lütfen bunu yazmayı unutmayın bana. Teşekkür ederim şimdiden. Buralar iyi ısınmaya başladı. Ama şuna geçersem yani tam akıllı şundan tam bir verim almayı başarabilirsem bunun yüzüne bile bakmam. O zaman da şu kadar heci ne yapacağım bilmiyorum. O da ayrı bir mevzu. Şükür sonunda çalışmaya başladı. İzliyorum ne olacak diye merak ediyorum açıkçası. Bak işte bunlar doğal gaz yayacak değil mi? Bak bunu unuttuk. Bu sistemin yeri aslında var ya şurası. Bu sistemin yeri şurası aga. Buradan da doğal gazı basacaksın yani. Her neyse en azından öğrenmiş olduk. Yosun damıtma işine de giriştik artık. Doğalgazdan enerji üretmeyi gördük ve doğalgaz depolamaya başladık zaten. Siz de gördünüz. Lütfen abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Dediğim gibi eğer böyle her şeyi göstermemi istiyorsanız söyleyebilirsiniz, yazabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Oynatma listesinden diğer bölümleri izleyebilirsiniz. Bay bay.
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different? Man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo.